Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda bir uyarıda bulunacağım sizlere. Bunun detaylarına birazdan geleceğim ama öncelikle piyasadaki gelişmeleri bir konuşalım. Dolar T L'nin on dokuz otuzları zorladığını görüyoruz ve aynı zamanda Borsa İstanbul'un da dün olduğu gibi bugün de alıcılı bir seyir içinde olduğunu gözlemliyoruz. Ama elbette ki gün içi hareketlilik olacaktır. Bir oynaklık olması doğaldır. Karını realize edenler olabilir. Spekülatif amaçlı hareketlerle piyasada oyun oynayanlar olabilir. Bu önemli değil ama trendin yukarı dönmesini, yukarı devam etmesini bekliyorum açıkçası. Ama tabii teknik seviyeleri takip eden arkadaşlar için bugün özellikle günlük kapanış açısından beş bin yüzün üzerinde kalması önemli. Burayı böyle kapatabilirse beş bin üç yüze doğru yolculuğun devam edeceğini düşünüyorum. Ve bugüne kadar sizlere haftalardır ifade ettiğim gibi seçim öncesinde bir satış, bir belirsizlikten kaçış fırsatı verecektir kanaatindeyim. Bu böyle devam ederse. Ama şu konuda uyarı yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bizler birkaç haftadır borsa düşerken, aşağıdayken günlük değil sürece göre yorum yaptığımızı anlattık ve trendin yukarı dönmesini beklediğimizi hep söyledik sizlere. Ama borsa iki gündür yukarı gitmeye başlayınca hemen bir takım yorumcular yine çıktı. Uçuk kaçık hedefler vermeye başladılar ve bireysel yatırımcının algısının bu yönde olduğunu bildikleri için ilgi çekecek videolar yapma peşine düştüklerini görüyoruz. O yüzden uyanık olmanız gerektiği için bunu söylüyorum. Bakın, düşerken herkes hep sonsuza kadar düşecek zanneder ve buna göre de yorumlarla yönlendirilirsiniz. Yükselirken de hiç düşmeyecek gibi bir algı yaratılır. Bu algılardan uzaklaşın ve piyasanın gerçekleriyle hareket etmeye çalışın. Yani piyasada riskler, belirsizlikler var ama bu yukarı trendin olacağını hep söyledik. E, bu trendin uzun sürmeyeceğini de hep söyledik. Bunların aklınızdan çıkarmadan işlem yapmanızda fayda var. Yukarı gidiş döneminde trendin içinde kalarak elbette ki karınızı almaya çalışmalısınız. Eğer dediğimiz seviyelerin üzerinde kalmaya devam ederse, olağanüstü bir haber akışı da gelmezse, ki yurt dışında da şu anda risk iştahında bir artış özellikle kripto piyasasında görüyoruz. Bu seviyeleri daha da yukarı aşacak ve eski rekor seviyesinin üzerine çıkacaktır görüşümüzü hala koruyoruz. Fakat bir haber akışı her şeyi değiştirir ve yukarı giderken de e, örnek veriyorum, o belirttiğimiz seviyelere geldiğinde de artık buralarda bir risk oluşabileceği düşüncesini zihninizden çıkartmayın. Yani piyasada oluşturulan bu bahar havasının içinde hapsolmayın. Ne düşerken o karamsar havanın içine hapsolun ne de yükselirken sonsuza kadar yükselecekmiş gibi bir hava içerisinde olun. O yüzden insanları izlerken ve dinlerken Ayakları yere, yere sağlam basan yorumlar mı yapıyorlar? Yoksa popülist yorumlarla sizlerden sadece reyting almaya mı çalışıyorlar? Bunlara bakmanızı öneriyorum. Zarar etmemeniz açısından. Bu tabii kısa vadeli bir yorum. Hep ifade ediyorum. Daha önce izlemeyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Orta uzun vade için birkaç senelik düşünenler için borsa buralarda çok ucuz. Ve borsa buradan altı bine gitse de yine bazı şirketler çok ucuz kalmaya da devam edecek. Ama sonsuza kadar tek dümdüz bir grafik halinde, dik bir grafik halinde yukarı gitmeyeceği için ara düzeltmeler, seçim belirsizliği, sonrasındaki ortodoks politikalara dönüş, enflasyonla mücadele, küresel ekonomilerde veya piyasalarda oluşabilecek türbülanslar risk unsurları olarak önümüzde. Tüm parametreleri önünüze koyarak değerlendirme yapın ve buna göre yatırımlarınızı yapın diye bu uyarıda bulunmak için bu videoyu yapmak istedim sizlere. Bir takım veriler de var. Videoyu çekmişken onlarla paylaşalım. M K K verileri açıklandı. Oraya göre pay senedi yatırımcısı, yani hisse senedi yatırımcısının sayısı dört milyonun altına indi yeniden. yedi Nisan itibariyle iki yüz doksan sekiz bin kişi kadar düştüğünü görüyoruz. Yani dört milyon iki yüz kırk beş binden üç milyon dokuz yüz kırk altı bine kadar hisse senedi piyasasındaki yatırımcının sayısının düştüğünü gördük. Bu tabii neden oldu? İnsanlar borsa sürekli yatay ve aşağı yönlü hareket yaptığı için tedirgin oldular. Özellikle yeni giren ve borsa tecrübesi olmayan yatırımcıların bir miktar çıkış yaptığını görüyoruz ama hala ciddi bir sayı var. Ve şunu çok net söyleyebilirim ki düşüş dönemlerinde zararına satan insanlar maalesef yükseliş dönemlerinde daha tepelerden alıyorlar. O yüzden hep ifade ettik. Sabırlı olmak lazım, portföy çeşitliliği lazım, nakit bulundurmak gerek ve böyle olduğunda da sabredince para kazanılıyor diye bu yüzden hep söylemiştik sizlere. Bundan sonraki süreçte de yine oynaklıklar olabilir. Panik yapmadan piyasayı izlemek, sakin kalmak her zaman daha sağlıklı kararlar almanızı sağlar. Umuyorum güzel, bol kazançlı günleriniz olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.